Sabahın köründe kapım çalıyor, ben daha ayılmamışım, elimde kahve fincanıyla, uykulu gözlerle kapıyı bir açıyorum ki ne göreyim. Karşımda kırmızı şapkalı bir kargo görevlisi elinde bir paketle öylece dikiliyor. Ama yüzündeki ifade bir tuhaf, sanki uzaylı görmüş gibi. Ablas diyor, paketini getirdim de galiba yanlış adrese getirmişim. Bir an duraksıyorum, beynimdeki devreler yavaş yavaş çalışmaya başlıyor. E diyorum, güzel kardeşim madem yanlış adres, o zaman beni bu saatte niye uyandırdın? Adam bir an düşünüyor, sonra öyle bir cevap veriyor ki akıllara zarar. Çünkü bu sabah ben de hiç uyumadım. Yalnız kalmak istemedim abla. Gözlerimi deviriyorum, diyecek bir şey bulamıyorum. Sabah sabah bu da başıma gelecekti demek ki. Neyse ki günün geri kalanı daha normal geçer umarım. Böyle absürt anları ve daha fazlasını görmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.